berdevam. Sado kıyamet ve güzervan natemam. Şerh oremem begoyem berdevam. O Mevla'yı, Mevla'nın dostunu diyor. Ben diyor peki sürekli ben sanlasam diyor. Sado kıyamet be güzel ve anna temam, na temam, na temam. Yüz kıyamet kopsa diyor, yüz kıyamet kopsa diyor, benim diyor ona anlatmam gene bitmez diyor, o, onun vasıfları bitmez diyor. <laughs> La yuhmelu atayel meliki illa metayahu. Padişahın hediyelerini her ata yüklemezler diyor şair. Padişahın hediyelerini padişaha özel olan kadana atlara yüklerler diyor. Onun için buraları her ağzı sulanan yani buralara gelecek, buraları görecek, anlayacak. Yok yavrum öyle değil, öyle değil, öyle değil. Mum gibi, odun gibi eğer kendini ateşe feda edersen o zaman senden diyor bir aydınlık ve ışık meydana gelecektir diyor. Bu aklu fikriyle ol yar bulunmaz kamunun derdine derman bulundu benim derdime derman bulunmaz. Yüce deryaları içer giderim, beni kandıracak umman bulamaz. Yusuf'um kaybettim Kenan elinde, Yusuf'um bulundu Kenan bulunmaz. Yunus'u ölmüş derler, sela verirler, ölenler hayvandır hayvan, aşıklar ölmez diyor Yunus Emre. Allahü Teala anlatılanlara peki misafir olmaya, Allahü Teala anlatılanlara muvaffak olmaya hepimizi muvaffak eylesin. Mahruminden eylemesin, makbulinden eylesin.